Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, bu Kafa Topu serisi ilk videosuydu. Şimdi soracaksınız neden daha önceden bunun videosunu çekmedin diye. Arkadaşlar, çekecek vaktim olmadı. Daha geçen hafta yükledim. Birkaç maç yapacağım bu videoda da. Arkadaşlar, ilk önce size oyundaki adımı söyleyeyim. Tabii ki AKS Yaman kanalımın adı. Şu anda bakın benim karakterimin gücü 30.2. Daha başka karakterlere de geçeceğim. Yani şimdilik bu karakter. Şu anda markete gidelim. Bir 2x şeylerden alalım. 3 kat puan alalım ya. Hadi. Aldım. 3 kat puan. Evet, şu anda 3 kat puanın süresi başladı. O zaman hemen oynamaya geçelim. Bakın şu anda ikinciyim ve 3x puan aldım. <coughs> Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, biraz takur tukur sesler gelirse <coughs> tabletten oynuyorum ben bunu. Mikrofonu da tabletin mikrofonu, o yüzden. Gomis diye biri geldi. Merhaba Gomis abi. İlk önce şöyle bir hemen dilimizi çıkartalım. Evet, dil çıkartır çıkarmaz gol yedik. Ha ha ha. Şimdi bu falan bizi yenerse hani ben çok sinir olurum, onu söyleyeyim. Çünkü bu hiç bizi yenecek bir rakibe benzemiyor. Yani ben bunu yenerim kanka. Hani bu <coughs> zaten bunun gücü de az. Bir de niye devamlı zıplıyorsun diye sorarsanız da işte arkadaşlar, benim oyundaki taktiğim bu. Siz de bunu kullanarak oynayabilirsiniz. Sürekli zıplama taktiği. Şu anda 3x puanla, yani 3x puanı da 2x'e dönüştürürsen maç bitince ya öyle bir puan oluyor ki yani bir maçta 10 maç puanı falan gelebiliyor. Yani <coughs> yalnız şu anda çok şey oldu. O yüzden ben riske atmıyorum. Büyük kafa çift golü kullanıyorum. Hani riske atmanın lüzumu yok yani sonuçta. Ah, golümüzü de yapıştırdık. Artık bence maç kesin benim yani.
Arkadaşlar, Fenerli olanlar da videoya like atsın. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Arkadaşlar, ben Fenerbahçeliyim. Vallahi bence Fenerbahçe daha iyi takım. Yani zaten anlamışsınızdır da takım ligimin isminden Fenerbahçe. Fenerbahçe yapmak istemedim. Fenerbahçe yaptım. Öğren de gel kanka biraz. Yani ben seni her türlü yenerim. <coughs> Bakın arkadaşlar, şu anda siz reklam izlemek istemiyorum falan diyeceksiniz de şimdi bir maçta 30 puan olacağım, izliyor musunuz? 3, 2, ya arkadaş. Bir maçta 30 puan, bir maçta 720 taraftar, bir maçta 1840 altın. İşte reklamsız nasıl oldu diye soruyorsanız sezon bileti şeyi. Sezon biletim bitti benim. Oradan ödül geldi. Bir de nadir paketimiz gelmiş. Onu da açalım. Oo, hemen bir ödülümüz daha gelmiş. Hemen alalım onu da. Oo, seviye atladık. Kaç? Seviye 16. O kadar gelmiş miydik ya? Allah, şu anda herhalde bir maçta <laughs> arkadaşlar bir maçta öne geçtim ya. Adam benden kaç puan öndeydi bir maçta. Adam kim bilir kaç maçta o kadar puan topladı. Ben bir maçta adamı geçtim. <coughs> Yani sıkıntı yok. Bence bunu da geçeriz. Arkadaşlar burada başlayalı ben bir hafta olmadı. Ben yanlış söyledim. 3 hafta oldu. Ve 3 haftada 3 girdiğim ligde de birinci oldum. Yani bu ligde de birinci olmayı hedefliyorum. Bence bu ligde de birinci olurum ya. Her videoya like atanlar için daha fazla oynayacağım ve daha çok lig yükseleceğim. Hatta gerekirse para bile veririm. Yalnız bu maç çok çekişmeli gidiyor. Bu maç, bunu ben riske atmak istemiyorum. O yüzden şu anda büyük kafa ve çift golü kullanma zamanı geldi. Heh. <coughs> Golümü de attım. Şimdi ben bunu da yeneceğim. Onun buzlama kullandı. Siz bakmayın. Şimdi ben de ateşli şut kullandım. Al, ödeştik kanka. Bende daha süper güç var. Seninkiler belki bitmiştir. Nereden bileceğiz? Onunkiler bittiyse de bende var yani. <coughs> Bakın buzlama. <coughs> Evet, çok iyi gidiyor şu an. Gel kanka. Gel kanka. Hadi. Hadi. Ya gol yedik. Arkadaşlar vallahi bu maç çok çekişmeli gidiyor. Süper güçlerim de bitti. Allah. Bu maçı kazanırım diyenler abone olsun. Kaybederim diyenler hiçbir şey yapmasın. Çünkü ben kazanacağıma inanıyorum. Ama hemen yapın ki maç bittiğinde ne olacağını anlamayın. Hadi be, hadi be, adamın yanına bile yaklaşmıyorum. Oo, son saniye golü ve son saniyelerde AKS Yaman gol. Son saniye golü ve maçı kazanan AKS Yaman. Bir maçta 30 puan nasıl oluyormuş gösterdim size. <coughs> Sonunda bir maçta 30 puan. Vallahi bu videona bitirene kadar garanti bu lig birinciyim ya. Bakın takım liginde de birinciyim. 34.000 taraftarla. Her şeyde birinciyiz kanka. Biz kafa topunda her ligde birinciyiz yani. <coughs> Şu ana kadar takım liginde de birinciyim. Burada da birinciyim. Yani takım ligimde başka birileri de eklenir. Yani zaten 29 ya da 30 kişi, bir sürü kişi geldi takımla. Evet. Arkadaşlar bu arada ben tabletime gerçek Minecraft yükledim. Biliyorsunuz hiç videosu yok. Onu da eğer izlemek istiyorsanız ve beni aşağıdan abone olup bildirimleri de açarsanız o videomu da izleyebilirsiniz. Haftaya gelecek o da. Tarihi de cuma, pazar günü, yine pazar günü açacağım o videoyu da. <coughs> Yalnız bu maç da çok çekişmeli gidiyor derken 1-0 oldu. Yani karşımdaki rakip biraz güçsüz zaten de çok iyi oynuyor ama biz maçı 2-0 yaptık derken 2-1 oldu. Evet, şuradan hemen gel kanka sen. Şuradan bir tane koysak hemen bir gol atsak yani maç kazanacağız da. Hadi. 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 Gol mü? Gol mü? Ya 2-1'de zaten yeneriz de.
Evet arkadaşlar. Ha, tamam, devam edelim. Video galiba yarıda kaldı da. Heh. Evet, oldu. Şu anda maç bitiyor. Evet, bitiyor. Ben kesin kazandım zaten. 4-1. Oo, 5 saniyede de terk edilmez abi ya. Dur arkadaşlar, şimdi hepsini yapacağım. Zaten arkadaşlar daha da maç yapmaya gerek var ya. 3 kat puanla bir maçta 3 puan yerine yanına 0 koyup 30 puan aldım ya. Gerçekten nasıl bir şey yani işte. Arkadaşlar, bu oyunda herkes en iyi şey elmas diyebilir ama aslında zümrüt. <coughs> Bir de arkadaşlar, bu oyuna sakın para vermeyin. Bu oyuna eğer para verip de sonra siz o kadar zor rakipler gelecek ki siz hesabınızı sıfırlamak isteyeceksiniz. Ben geçen hesabımda öyle olmuştum. Dur hemen şunun yeteneğini de satalım. O 4 elmas da geldi. Zaten bunun bütün yeteneklerini sattım. Arkadaşlar zaten enerjim de bitti. Şu güçlerime falan bakıyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.